Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Beşiktaş ve artık Ergin Aslan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hemen başlıyorum izninle.
Başlayalım.
Beşiktaş Süper Lig'in 36. haftasında Fenerbahçe ile 1-1 berabere kaldı. Bu karşılaşmada Beşiktaş neleri doğru neleri yanlış yaptı? Beşiktaş'ın bu maçtaki performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Neleri doğru yaptı? Rakip durdurma, rakip bozma işinde Valerien Ismael ile birlikte biraz daha iyi Beşiktaş. Daha önceki dönemlerde biraz daha kreatif ve oyuna hükmeden bir oyun oynuyordu. Valerien Ismael ile birlikte biraz daha rakibi bozma, rakibe top yaptırmama işini iyi yapmaya başladı. Bunu iki maç bize ölçü verebilir. Biri Trabzonspor deplasmanı ilk maçı, biri de Fenerbahçe maçı ki ağır iki tane maç, ölçü olabilecek maç. Trabzon deplasmanında da iyi yaptı bunu. Fenerbahçe'ye karşı da iyi yaptı. Çünkü rakiplerin oyuna koyduğu ağırlık ölçüsünde değerlendiriyorum ben bunu. Çok koyamadılar. İki takım da normalde İsmail Kartal'la son dönemde dominant oyun. Abdullah Avcı ile de genelde topa sahip olan bir Trabzonspor'dan bahsetmek mümkündü. Ama o iki maçta da Beşiktaş bunu iyi yaptı. Bunu söyleyebiliriz rakip bozma anlamında. Doğru anlamda. Yanlış anlamda da şu var. Enerjisini biraz fazla boşa harcıyor gibi geliyor Beşiktaş bana. Ne demek bu? Orta saha presi, yoğun mücadele, baskı bunların hepsi iyi ama bunu gole pozisyona çeviremediğiniz sürece çok sonuç vermiyor. Yorulduğunuz yanınıza kar kalıyor. Şöyle düşün. Çatı tamir edeceğiz. Damlıyor, akıyor. Çatı tamir edeceğiz. Amaç burada çatıyı akmaz hale getirmek. Merdivenden çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Tam çatının oraya geliyorsunuz. Çiviyi çakacaksınız. Keseri aşağıda unutmuşsunuz. Çekici aşağıda unutmuşsunuz gibi. Oraya falan çıkış iyi, niyet iyi. Ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Güzel. Ama çıktınız, yoruldunuz. Tam vuracaksınız. Çekil, hop bir daha aşağı gel gibi. Yani biraz daha belki basamakları 2-2 çıkıp bir an önce çak at, çiviyi çak in yoluna gitmesi lazım. Yani sonuç alma konusunda Beşiktaş'ın, ha bu şeyle de ilgili olabilir. Bundan Sergen Hoca da şikayetçiydi. Önder Hoca da şikayetçiydi. Şimdi Valerien Hoca da şikayetçi. Camia komple şikayetçi. Sonuç alma işinden, sonuca gitme işinden. Bu biraz hücumcunun yani Batshuayi özelinde diğer hücumcularla beraber de düşünebiliriz. Bitiricilik problemiyle ilgili olduğunu düşünebiliriz. Ama dediğim gibi bu maç performansı Beşiktaş'ın genel olarak derbi için mücadelesi kabul edilebilir. Ama kabul edelim ki hiç kimse, hiçbir büyük takım derbide olsa iç sahada beraberlikten çok tatmin olacak bir şeyi yoktur. Durumu yoktur. Kazanmak ister herkes onu. Şu anda nötr yani durum.
Beşiktaş'ta Valerien Ismael'in oyun sistemi camiayı tam olarak tatmin edebilmiş değil. Hocanın yaratmak istediği oyun sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Bu sistem gelecek sezon Beşiktaş'ı başarıya taşır mı?
Bu sistem başarıya taşır mı? Sistemlerden ziyade o sistemi ne kadar iyi uygulayabildiğindir seni başarıya götürecek şey olan. Yani sistem Chelsea'yi taşıyor bu sistem.
Ama Chelsea kimle oynuyor bu oyunu? Ya da üçlü oynayan başka takımlar var. Yani sistem başarıya götürürden ziyade sistemi kiminle oynadığın ya da en doğru nasıl oynadığındır seni götürecek olan. Yani bu sistem konusunda ben daha önce söyledim, yine defaatle söyleyeyim. Çok takılı kalan hocaları ben pek anlamıyorum. Bu oyun değişkendir. Canlı kanlı oynanan bir oyundur. Yani rakip alan boşalttığı yerde sen orada sistemini bozmayıp işte adam oraya kademeye girmesi gerektiği yerde aman sistemin bozulmasın deyip o boşluğu veremezsin. Mesela değişmesi ve değişken olması lazım. Çok tatmin etti mi? Yani tatmin henüz şu anda Valerien Ismael ile ilgili bir karar oluşmadı camiada. Nasıl ki İsmail Kartal kalsın mı gitsin mi Fenerbahçe'de işte ikilemi var. Bence Valerien Ismael ile de ilgili öyle bir durum var şu anda. Kalan 6 maçta, geride kalan 6 maçta 2 galibiyet çıkarmış Beşiktaş. Ya bu sezon geneline vurduğun zaman seni 5. 6. yapar yani 7. yapar yani. Mevcut görüntü Beşiktaş'ı belki alt sıralara düşürmez ama zirveye de ortak etmez. Yani mevcut görüntü Beşiktaş'ın işte 3, 4, 5 bu puan ortalaması bir oyun şekliyle. Tabii bunun yukarı çekilmesi için bir kere Valerien Ismael'in yaz dönemini, transfer sürecini, kamp dönemini görmemiz lazım.
Fenerbahçe derbisinde ilk 11'de çıkan 4 tane genç oyuncu vardı.
Evet.
Ersin, Rıdvan, Emirhan, Serdar. Ersin ve Rıdvan Avrupa'dan tekliflerin olduğunu da duyuyoruz. Beşiktaş yönetimi bu 4 oyuncu hakkında nasıl bir politika gütmeli?
Beşiktaş yönetimi bu 4 oyuncu ile ilgili kullanabildiği kadarını kullanacak. Yani bence maksimum fayda elde ediyor olması lazım. Zaten seneye 4 yerli kuralı geliyor. Kulüpler Birliği 3 kalsın diye bastırıyor ama şu an bir hamle yok. 4 üzerinden bizim düşünmemiz lazım. Bunlar ilk 11'de oynayacak düzeye geldiyse kıymetli adamlar. Dolayısıyla bunlardan sahada faydalanmaya yoluna gitmesi lazım. Mesela Elif Elmas örneği var Fenerbahçe'de. Çok iyi bir rakama satıldı. Bunlara bir şey diyemezsin ama ben mesela Rıdvan'ın, Ersin'in işte 10 milyon euronun altında fiyatlarla, 5-6 milyon euro fiyatlarla satılmasına kesinlikle karşıyım ama görüntü o, satılacağı yönünde. Hem Valerien Ismael'le devam edeceğim deyip hem de 20 yılda bir çıkartabildiğin öz kaynaktan bir adam sol tarafa 3-4 için kilit bir bölgenin adamını haraç mezat satmanın çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Diğer gençlerin de doğru kurgulanması, doğru süre, doğru maç, doğru zaman bunların çok iyi kurgulanması lazım. Yeteneklerinde bir problem yok. Zaten Türkiye'de çıkan çocuklar genelde altyapı eğitimleriyle değil. Allah vergisi yetenek. Onun üzerine biraz dokunuş yaptığın zaman çıkıyor. İyi işleyemiyoruz maalesef biz bu çocukları. İyi işlemediğimiz için de burada bir sendeleme, bocalama oluyor. Çünkü Hamdi Serpil Tüzün'ün çok önemli bir lafıdır. Akvaryumlarda yetiştirdiğiniz balıkları okyanuslarda köpek balıklarıyla savaştıramazsınız der. Burası Süper Lig, burası acımasız. Eskiden Metin Ali Feyyaz olmak kolaydı. Bu asla onlara şey değil, hani kolay oldular değil, onlar efsanedir ve çok büyük oyuncular ama 3 yabancı 8 yerlinin oynandığı bir ortam vardı. Çok oynama imkanları, şansları vardı. Şimdi O dönem bir de 7, 8, 10 maç size tolerans tanınıyordu yani. Bu çocuk gelişecek, oynayalım, güvenelim diye. Şimdi öyle değil. Sahaya çıkıyorsunuz, düdük çalıyor, uçup kaçmanız bekleniyor sizden. Çünkü öyle bir imaj bırakıyorsunuz ki Arda var Fenerbahçe'de, girip maçı çözecek. Emirhan Katar'da bir iyi futbol ortaya koydu. Abi çocuk geliyor artık Beşiktaş'ın yeni Şifo Mehmet'i falan diye. Bu bekleniyor. Beklenti bu maalesef. İki maç sönük kaldığı zaman bak nasıl şişirilmişti çocuk, görüyorsunuz oluyor. Oradaki psikolojiyi çok iyi kurgulamak lazım. Özeti ise ben bunların o düşük rakamlara yani krediye, bankaya, ödemelere gidecek ve yerine adam koyulamayacak sistemde geliş satılma süreçlerine şiddetle karşıyım.
Beşiktaş'ta transfer çalışmaları kulübün sportif direktörü Ceyhun Kazancı yönetiminde devam ediyor. Son haftalarda Sörloth, Talisca, Cenk Tosun gibi hücum oyuncularının da adı geçiyor.
Evet.
Batshuayi'nin yarattığı hayal kırıklığı da malum. Beşiktaş'ın İsmail'in sistemine uyacak şekilde nasıl bir golcü profiline ihtiyacı var?
Çok güçlü, fiziği iyi ve gol vuruşu iyi golcü lazım Beşiktaş'a. Geçen biz burada program yaparken yorumlara baktım. Lukaku'yu mu alalım falan diyor. Yani tabii ki Lukaku'yu alma. Ya Lukaku'yu alamazsın ama Türkiye Ligi'nin forvetlerine bakın. Gomez'den yola çıkın. Abubakar, Mario Gomez, Sörloth, Boupendza. Bu adamların Türkiye'de hep başarılı olduğunu gördük. Ama sadece fizik yetmiyor yani. Sadece fizik, öyle oyuncular da vardı böyle çok fizikli ama şimdi bitiriciliği olmadığı sürece. Bunun harmanı olan bir oyuncu lazım. Çünkü Türkiye'de sert stoperler, ağır savunmalar var. O yüzden hem fizik gücü iyi, patlama gücü iyi, gol vuruşları iyi, böyle bir model. Sörloth bence bunun için çok ideal. Sörloth ağır görüntüsü altında çok canlı izlemiş bir adam olarak söylüyorum. O deparları mesela o vücut yapısıyla çok birbirine uyumlu değil. Kim Min-jae gibi. Yani çok hantal bir adam değil mi? Birazdan sumoya çıkacak diyeceksin, sumo güreşine. Ama adam mesela o deparı bir basıyor, yetişiyor falan. Yani bunların harmanlandığı bazı oyuncular var. Kim burada ideal? Saydıkların içerisinde Talisca olmaz. O bir hayal. O çok seviyor şeyi, sosyal medya etkileşimini. Böyle gülümseyen, herkese gülümseyen ama asla senin ona temas edemeyeceğini bilen genç kızlar vardır ya da genç erkekler vardır. Öyle ilgiden hoşlanır yani. Talisca böyle bir adam. O yetenekli oralarda oynuyorsa zaten onun için konuşan şey keş, canlı. O yüzden Beşiktaş'ın böyle bir maddi gücü yok. Onu bir kere çıkartalım denklemden. Sörloth'un ideal olduğunu düşünüyorum. Cenk'i de şöyle kullanmak lazım. Hani Cenk'e güvenerek bu benim birinci golcüm diye sezona giremezsin. Tamamlayıcı golcü gibi. Gomez Cenk modelini düşünelim. Abubakar Cenk modelini düşünelim. Şenol Güneş döneminde. Cenk'e yedek golcü de diyemezsin, birinci golcü de diyemezsin. Yani senin golcün ama biraz tamamlayıcı golcü gibi düşünelim. Cenk'in sağlık raporları, yani sağlık raporlarında çıkacak sonuçlara göre ben kadroya katılmasının sakıncalı olduğunu düşünmüyorum. İyi bir maaş skalasıyla. Ama burada mesela Sörloth, Cenk Beşiktaş'ın işini görür.
Beşiktaş'ta 29 Mayıs Pazar günü yapılacak olağan seçimli genel kurulda başkanlığa aday olan Fuat Çimen, Ahmet Nur Çebi yönetimini eleştirdi. Beşiktaş yönetilemiyor, bu yüzden borç yükü artıyor. Bunun da sebebi yanlış yapılan sözleşmeler, paralar gereksiz yere harcanıyor gibi açıklamaları söz konusu. Sen mevcut yönetimi nasıl değerlendiriyorsun? Fuat Çimen'e hak verdiğin noktalar var mı?
Var çünkü Fuat Çimen'in, Sayın Fuat Çimen'in hayırlı olsun diyelim, imzaları da toplamış. Dillendirdiği şey aslında Beşiktaş'ta aksi giden şeyler. Aşağı yukarı Beşiktaş'ta Beşiktaşların gördüğü şeyler ama bunları tabii başkan adayı sıfatıyla dillendiriliyor olmak daha fazla ses getirecek şeyler. Şimdi Beşiktaş yönetimini salt böyle bir yönetim var, buna bakalım da iyi mi kötü mü diyelim değil. Dönem dönem değerlendirmek lazım. Fikret Orman döneminin feda başlangıcı ve mesela 2015, 2016, 2017 serüveni parmakla gösterilecek düzeydeydi. Ama ayaklar yere basmadığı zaman 7-8 kişi uçakta futbolcu bakmaya gidip işte 4 milyon ona, 5 milyon ona, 7 milyon gelinen nokta ortada. Dönemlerini ayırırsak Ahmet Nur Çebi yönetimini iyi bir giriş yaptılar. Kısa sürede bir şampiyonluk geldi. Sergen Hoca tercihi, şampiyonluk vesaire. Ama ekonomiyi, bütçeyi yönetme konusunda futbolcular konusunda çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Maaşlar ödeniyor, kabul. Ama işte 4 liraya aldığınız borç 6 liraya çıkıyor. Diyeceksiniz ki ya benim dönemim değil, banka şu bu falan hani faizler, ama bu her yönetim için böyle. En büyük handikapı bence bir tane oyuncu satışı yapamaması. 4 tane adam bir senedir yan sahada koşuyor. Koşup ve ciddi, çok ciddi maaşlar alıyorlar. Bu satabilme becerisi de alabilme becerisi kadar önemlidir bence. Bunu çok başarabildiklerini söyleyemeyeceğim. Bir tane oyuncu satılmaz mı ya 3 senede? Yani en azından zarar etmeden gönderilmez mi bir tane oyuncu? Elde tutma konusunda da problemler var. İşte ikili oturup konuşmalarda Vida, Larin, Dorukhan, ya bunlarda da problemler oldu. Onun dışında Beşiktaş yönetimiyle ilgili söyleyebileceğimiz şey kendi içlerinde çok ciddi problem var. En büyük şey de bu bence. Bu önemli. 15 kişilik yönetim neredeyse 10'a bölünmüş durumda. 2 kişi orada, 3 kişi orada, biri başkana yakın, ikinci başkanlık savaşı, genel sekreter, o bu, profesyonel yönetici. Buradan iyi bir iş çıkmaz. Bu kesin. Buradan iyi bir iş çıkmaz. O yüzden orada Sayın Başkan muhtemelen aday olacak. O dağınık yüzeyi bir toparlaması lazım. Güçlü otoritesinin olduğu ve çabuk çözülmelerin olmadığı bir yönetim kurulu koyması lazım. Fuat Bey'in de seçime kadar bunları dillendirmesi bir camia için iyi bir şey. Camia dinamikleri için iyi bir şey. Soru sormak lazım. Cahil soru sormaz. Soru sorana kızmayacaksın. Soru soran adam doğru yapıyordur. Eleştiren adamın eleştirisinden bir şeyler çıkarmak lazım. Ama tabii Beşiktaş'ta biraz daha Fuat Bey'e çok saygı duyuyorum. Çıkması lazım isimlerin. Mesela Galatasaray'da bu bir gelenektir. Kötü gittiği zaman tak diye çıkardı. Şimdi sendeliyorlar biraz ama orada yine çok böyle gelip yönetebilme potansiyeli olan, sesi çıkan çok daha fazla adam var. Beşiktaş'ın bu konuda biraz bence zafiyeti var. Biraz daha güçlü isimler hem iktidarı mevcut Ahmet Bey yönetimini de daha zinde tutar.
Beşiktaş hem yerel rekabette hem de Avrupa arenasında başarısız bir sezonu geride bıraktı.
Doğru.
Yaz kampı döneminden bugüne kadar uzandığımızda bu sezon takımda yaşanan temel problemleri nasıl özetlemek gerekir?
Geçen sene hasbelkader bir kadro kuruldu. Yani şu planlı programlı bir iş değildi. Denk geldi. Beşiktaş Avrupa'dan elendi. Tek kulvara indi. Kurpayla birlikte iki kulvara indi. Onun dışında son hafta transferleri tuttu. Bu biraz da zar atma işi işte. Josef Arap Yarımadası'ndan geliyor. Ne olduğu çok kestirilemeyecek bir performans. 2 yıllık orada. Geldi burada müthiş iş yaptı. Ghezzal'ı hatırla, Sergen Hoca dedi ki telefonda gördüm bunu bana alın. Şimdi böyle bir transfer metodu yok. Çok tuttu eyvallah başım üstüne ama şimdi büyük kulüpte böyle telefondan izledim bunu bana aldım alın dedim stratejisi olmaz. Rozi ne olduğu çok belli olmayan geldi tuttu burada. Abubakar diz sakatlığından risk alındı geldi tuttu. Onun dışında müthiş bir Sergen Yalçın futbol zekası dediğimiz bir şey var. Çok uzun vadeli değildir bu ama o kısa döneme damga vuran bir adamdır Sergen Yalçın. Onun büyük etkisi oldu. Bu seneki düşüş biraz hocanın yılgınlığı, biraz hocanın bıkkınlığı, biraz Beşiktaş'ın geçen sene olmayan kulvarlarının ağır olması, Şampiyonlar Ligi serüveni. Şampiyonlar Ligi hayaliyle, sevdasıyla çok üst düzey ve yüksek ücretli maaşlı oyuncuların transfer edilip tutmaması. Birçok etken hoca yönetim arasında, yönetimin kendi arasında yani böyle problemler, sıkıntılar da yaşandı. Bir yerden sonra büyük takımda hedeften koptuğunuz andan itibaren toparlamanız mümkün değil zaten. Toparlasanız da yetişemiyorsunuz. Yani bence bu senenin en büyük handikaplarından bir tanesi bir mevcut takımda transfer sürecinde ayakların yere basmaması. 10 transferden hiçbiri tutmadı. Bir tane söyleyin bana. Hadi sayalım. Mehmet Topal hızlıca sayalım. Gökhan Töre yenilendi. Tutmadı. Mehmet Topal yeni alındı. Tutmadı. Kenan Karaman tutmadı. Batshuayi tutmadı. Alex tutmadı. Pjanic tutmadı. Sizin de aklınıza gelecektir. Umut Meraş o istikrarı tutmadı.
Salih Uçan.
Salih Uçan keza yine gitti. Yani 10 transferden bir tanesinin tutmaması, dolu dolu Beşiktaş'ın faydalanamaması 10 transferden birinden, 5 falan demiyorum, çok acayip değil mi ya? Bir tane ya. O yüzden hani geçen sene dersek hepsi tuttu. Abubakar tuttu, Josef tuttu, Ghezzal tuttu, Rozier tuttu. Şimdi buradan başarı çıkmaz ki. Burada bir karavana attı. 10'da 10 karavana attı Beşiktaş. En büyük nedeni bence bu.
Son olarak saha içinden devam edelim. Beşiktaş hafta sonu ligden düşmesi kesinleşmiş Göztepe ile deplasmanda karşı karşıya gelecek.
Evet.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Beşiktaş nasıl bir 11 ile sahada yer almalı?
Beşiktaş nasıl bir 11 ile sahada yer almalı? Valerien Ismael ilk 4-5 hafta çok vazgeçmedi kadrosundan. Böyle 4 hafta zaten 6 oynadı. 3'ünde diyelim. 4'ünde hiç vazgeçmedi. Gitti. Son 2 haftadır dokunuşlar yapıyor. Özellikle Emirhan özelinde. Arkada Serdar özelinde. Yine öyle devam eder bence. Biz hani Serdar'ı, Emirhan'ı falan görürüz sahada. Bence öyle de olmalı. Ama çok şey bir maç olacak. Yani iddiasız gibi görünse de bence çok izlenesi bir maç. Çünkü Göztepe çok köklü bir camia. Süper Lig'e yakışan bir camia. Onların gidişini taraftar, az önce yayından önce de Göztepe'li kardeşimizle konuşuyorduk. Bir veda yapmak isteyeceklerdir. Belki gerginliğin de olabileceği. Ama ben çok keyifli bir maç bekliyorum. Çünkü Göztepe Beşiktaş maçları Biraz olması gerekenin üzerinde bir gerginliğe dönüştü durduk yere birkaç sezondur. Bu Beşiktaş tarafında çok olmaz ama Göztepe tarafında olur ama ben yine Beşiktaş'ın o rahatlık yani şeyin verdiği artık sezonda Göztepe'nin ligden düşmüş olmasının, Beşiktaş'ın da böyle artık son iki maçı kazanıp bir sonraki seneye kendimi atayım diyen oyuncuların bir reaksiyonuyla kazanabilme ihtimalini yüksek görüyorum.
Abi hem keyifli sohbet hem de değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yeni bir Gündem Beşiktaş'ta görüşmek üzere.
Eyvallah.